Hanımlar beyler merhabalar, ben Murat Kendugan ve bugün sizlerle konuğum Berrak'la beraberiz.
Merhaba.
Berrak bugün bana on soru hazırladı ve on soruyla İstanbul Üniversitesi'ni tanıtacağız. Başlayalım isterseniz.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Süper. Hazırım.
<laughs> Peki. İlk soru geliyor.
Evet.
Seni en zorlayan ders içeriği nedir? Hangi derste çok zorlandın?
Hmm. Beni en zorlayan ders e, Eyüp hocamızın dersleriydi. Yöneylem araştırmaları dersleri hala tam olarak ne olduğunu çözemedim ama içinde oyun teorileri, böyle programlamalar, böyle film izlemeler, filmin içinde teoriler bulmalar, yani işin içinden çıkamadık.
Film izlemeler. Yok John Nash gitmiş sarışın kızı almış, yok almamış, bunun alma olasılığı nedir?
<laughs> Çok karışık işler. <laughs>
<laughs> Peki ikinci soruya geçiyorum.
Evet.
Bugün üniversiteye yeniden girecek olsan neyi farklı yapardın?
Hmm. Kesinlikle daha çok çalışırdım arkadaşlar. Çünkü çalışmak iş hayatını size daha çok hazırlıyor ve ne kadar derslerinizi çalışır, o disipline sahip olursanız iş hayatında da aynı şekilde başarılı olabiliyorsunuz.
Doğru. Ben hep şey derim, üniversite sınavlarına çalıştığım kadar eğer üniversiteye giriş sınavına çalışmış olsaydım herhalde şu an Harvard'da falandım yani ciddi anlamda.
Evet. Yani. <laughs>
<laughs> Tamam ama abartmayayım. Harvard değil ama Boğaziçi diyebilirim yani. <laughs> Peki üçüncü soru.
Evet.
İyi ki İstanbul Üniversitesi'nde okumuşum dedirten tek şey nedir sana?
Tek şey.
Tek şey.
Hmm. Yani tek bir şey söylemek benim için zor ama e, öncelikli olarak tanıdığımız çok değerli hocalarımız var.
Hadi iki tane söyle. <laughs>
Mesela Orhan Göker hocamız, Göksel hocamız, e, Aykut hocamız. Bu hocalarımız çok değerli benim için. Bunları tanımak, bunlarla tanışmak benim için güzel bir değerli.
Peki bu hocalar hangi branşların hocaları? Hani izleyicilerimiz de hem öğrensinler diye.
Evet, evet.
İşletme fakültesi hocaları bu arada.
İşletme fakültesi. Ee, ilk bahsettiğim Orhan Hoca ve Göksel Hoca finans muhasebe hocalarımız. Yani dersleri hakkında pek fazla bilgi vermek istemiyorum. Berrak da muhtemelen ondan gülüyor ama yani değişik sorularla karşılaşabilirsiniz.
Ama benim şanslı olduğum taraf, e, yatay geçişli olduğum için muaf olduğum dersler hep bu okulun zor hocalarının zor dersleriydi. Ve ben muaftım o <laughs> derslerden.
Evet. Şanslı.
Peki sana en çok yol gösteren hoca kimdi ve hangi konuda ondan böyle bir yardım aldın?
Hmm. Bana en çok yol gösteren hoca Aykut hocamızdı. Aykut hocamız sağ olsun bir gün iki saatliğine kendini rehin almama izin verdi. Ve bütün sektörden, departmanlardan, insanlardan, her şeyden bahsettik. Ve e, bu sayede ben pazarlama departmanıyla tanıştım. Ve onun teşviğiyle bu departmanda başladım. Şu anda da çok memnunum gerçekten.
Murat'cığım, e, parantez içinde belirtmek istiyorum. Ben de pazarlamada iş arıyorum. Hani e, asistana ihtiyacınız falan varsa firmada.
Haberleşiriz.
<laughs>
İletişimde olalım. <laughs>
Peki İstanbul Üniversitesi'nin sana yaşatmış olduğu en güzel anı neydi? Ama tek bir anı.
Hmm, tek bir anı. Tabii birçok anı var ama İşletme Dünyası diye bir site kurmuştuk arkadaşlarımızla. Site hakkında yaptığım sunum e, çok güzel olmuştu ve beni işletme kulübünden, diğer departmanlardan, diğer sınıflardan gelip arkadaşlarımız tebrik etmişti ve çok mutlu olmuştum, böyle gururlanmıştım.
Vallahi, vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de sizi kıskanmıştım açıkçası.
Çok güzeldi. Hmm.
Çünkü bu yaşta herkesin, e, alıcı, alabileceği bir risk değil bu. Yani bir şirket kurmak ya da bir şeyler kurmak gerçekten herkesin yapabileceği bir şey değil. Ve o zaman ben sizi gerçekten hayranlıkla izlemiştim.
Çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Bu arada ben de Berrak'a hayranlığımı dile getirmek istiyorum.
Ya. <laughs>
Berrak'ı tanımak istiyorsanız ve Berrak'ın sorularının cevaplarını bulmak istiyorsanız Berrak'ın buraya bir yere tıklayın.
Şuraya. Peki şu an çok ilginç bir soru. Soruma bakmaz mısın Murat? <laughs> İlginç bir sorum var.
Evet.
Şimdi ben, e, bir yerde okumuştum. Evlenen çiftlerin yüzde altmışından fazlası eşlerini üniversite hayatı zamanında buluyorlarmış.
Hmm.
Sınıflarından, kampüslerinden artık bilemiyorum.
Evet.
Acaba senin için de böyle bir aday var mı?
Hmm.
Var mı? Galiba var.
<laughs>
Geldik son üç soruya.
Evet.
İstanbul Üniversitesi'nde pişmanlık duyduğun bir şey var mı?
Hmm. Kartımda yedi lira kaldı ya. O olabilir mi? <laughs> Okula verdik.
Yemek, yemekhane kartını mı diyorsun?
Yemekhane kartı.
<laughs> İstanbul Üniversitesi'nin sosyal olanaklarını göz önünde bulundurduğunda sen olsan neyi iyileştirirdin?
Evet. Hmm. Ben olsam, yani kulüp sayımız az gerçekten. İşletme fakültesine baktığınızda iki tane kulübümüz var. Bunlar kültür kulübü ve işletme kulübü. Ben bu kulüpleri birazcık daha geliştirip daha geniş kitlelere hitap edecek kulüpler kurulmasından yanayım açıkçası.
Doğru.
Yani YouTuber kulübünü bile kurabiliriz. Hatta ikimiz yapabiliriz bu işi.
İlginç. Yürü, yürü. <laughs> Danışmanlığa gidiyoruz. <laughs> İstanbul Üniversitesi'nin öğrenci profili nasıl peki?
Genel olarak da hani şu bakımdan gerçekten çok şanslıydık. Sınıfımıza baktığımızda, diğer insanlara baktığımızda ben kötü insanla karşılaşmadım bizim okulda. Herkes iyi niyetli, herkes elinden geldiğince yardımcı olma taraftarı insanlar.
Evet.
Bu yüzden hani sıcak, güzel bir okul olduğunu söyleyebilirim arkadaş konusunda sizlere.
Ben mesela bu üniversiteye ikinci sınıfın sonunda geldim. Üçüncü sınıfın başında yani.
Evet.
Ve hani yeni öğrenci olmama rağmen kimse Aa, bu yeni içimize almayalım, aramıza almayalım muhabbeti olmadı.
Hı hı.
Direkt bir kaynaşma, e, ve arkadaşlık ortamı oluştu. O konuda hak veriyorum. Son bir soruya geliyoruz. Bu sana opsiyonlu bir soru.
Tamam.
Benim hakkımda ne düşünüyordun?
Hmm. Şimdi arkadaşlar Berrak Yalova'dan geldiğinden beri şunu söyleyeyim. En ön sırada oturup hocalarla en sıkı diyaloğu olan, böyle en iyi muhabbet eden kızdı açıkçası.
Hayır be. Hayır. Ama miyobum ben ya. Üç numara miyobum yani, anlayın artık. <laughs> Neyse. Hocaları çok iyi dinlediğim için kazanıyordum. Mutlaka her hocanın o sınavda ne soracağını bilirdim ve zaten grubumdaki arkadaşlara da hep şey derdim.
Evet.
Bak kesin şöyle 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 bir soru gelecek. Yani soru tarzını da söylerdim ona.
Hmm.
Ve çıkardı yani. O yüzden oradan kazanıyordum.
Doğru.
İnanmış gibi yaptı.
İnandık. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu arada Berrak'ın kanalına mutlaka abone olun.
Murat'ın bana hazırlamış olduğu soruları merak ediyorsanız ve cevaplarını tabii ki kanalıma gelip mutlaka o videoya da göz atın. Murat zaten o videonun linkini aşağıdaki açıklamalar kısmına bırakır.
Kesinlikle olacak.
Kanalına beni konuk ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Berrak. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu kanala ve Berrak'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşene dek. Hoşça kalın.
Bay bay.